Sinirlerinde neyinde?
Merhaba arkadaşlar. Bugün size neydi? 3D Driving Class'tan nasıl çok kolay, valla gerçekten çok kolay diyorum. Çok kolay para kazanığını şu an öğreteceğim. Şimdi bakın şurada, durun şuraya çevireyim. Oho! Valla ben çıldırmışım. Bu ne? 7 tane oyun yüklemişim. Vallahi çıldırmışım. 2, 4, 6, 7. Vallahi çıldırmışım. Bakın şurada bir işte şey B diye Çin yazıyor. Ama burası 3D Driving Class. Google'ye öyle yazarsanız öyle yazarsanız olur.
Ne öyle?
Şimdi geçelim nasıl yapacağımıza. Nerede şu oyun?
Mustafa bugün bayağı geç gitti.
Nerede? Heh. İşte.
Nereye bu?
Açarım işte.
Ülkemiz kapalı.
Şimdi ben kadar 4 4 bakacağım. Çünkü hep o yöntemde. Bakın. Birazcık sesimi kısayım. Birazcık daha kısayım. Şimdi. Bunu almak için bak şurada gift yazıyor. Buna tıklıyorsunuz. Şurada böyle çok, vallahi çok sıkıcı bir video geliyor. O videoyu nasıl yapacaksınız? Telefonu bırakacaksınız. Başka bir şeyler yapıp o video az sonra bitecek. Az sonra değil, çok çok zaman sonra bitecek. Siz de oyuna döneceksiniz ki o kapı açılmış olacak. Camelo'ya ben yaptım. Camelo ya yaptım. Açıldı valla. Size bay bay. Bugün gene bir şey öğrettim. Ve bay bay.